Bugünkü videomuzda kendilerine has sıra dışı savunma yöntemleri bulunan hayvanlardan bahsedeceğiz. Bu şaşırtıcı ve bir o kadar da tehlikeli savunma tekniklerine geçmeden önce ise küçük bir hatırlatmamız var. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen kanalımıza abone olup videolardan ilk sizin haberinizin olması için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi de unutmayın. bir. Akçacılıbıt. Akçacılıbıt kuşu yağmurcungiller ailesinin kuşlarından bir tanesi. on beş on yedi santimetre büyüklüğündeki bu sevimli kuşlar kırk gram ağırlığındadırlar. Akçacılıbıt kuşlarının küçük olduğuna bakıp sakın aldanmayın. Çünkü onlar kendilerini en azılı avcılara karşı bile savunmayı iyi biliyorlar. Tehlikeyi sezdikleri anda hareketsiz kalıp kamufle olan bu kuşlar, avcının dikkatini yuvasından uzaklaştırmak için elinden geleni yapıyor. Amacıysa yuvasındaki yavrularını veya yumurtalarını korumak. Bu kuşların savunma yöntemleri gibi saldırı teknikleri de oldukça gelişmiştir. Genelde tuzlu su ve çamurdaki omurgasızlar, su böcekleri, onların larvaları ve güvelerle beslenirler. Beslenme alanındaysa cılıbıtların ortak özelliği olan dur, bakın, koş, yakala, dur tarzı gözlenebilir. iki. Karınca. Sırada asitle saldıran çılgın karıncalar var. Geçtiğimiz yıllarda yapılan araştırmada bilim insanları çılgın karıncaların en büyük rakipleri ateş karıncalarını her defasında nasıl yendiğini ortaya çıkarmış. Çılgın karıncaların salgıladıkları formik asitte düşmanlarını geri püskürttüğü, savaş yaralarını da tedavi ettiği anlaşılmış. Çılgın ve ateş karıncalarının nasıl savaştığını gözlemleyen Teksas Üniversitesi'nde ateş karıncası uzmanı olan Edward LeBrun, bir çekirge ölüsü etrafında iki türe ait karıncaları serbest bırakmış. Ardından çılgın karıncalar bu tuzağa düşerek ateş karıncalarının zehrine bulanmış. LeBrun, çılgın karıncaların kamikaze hareketinin aslında bir taktik olduğunu görmüş. Karıncalar güvenli bir bölgeye geçerek karınlarından çıkardıkları panzehri ağızlarına götürmüş ve tüm vücutlarını panzehirle ovmaya başlamış. Bu şekilde ise çılgın karıncalar hayatta kalmayı başarmışlar. üç. Boynuzlu kertenkeleler. Hayvanların savunma sistemleri her zaman dişe diş, kana kan olacak diye bir şart yok. Gelin çok farklı savunma yöntemlerinden birine sahip olan kertenkeleyle tanışalım.
Boynuzlu kertenkele türü ağırlıklı olarak Amerika'nın Teksas eyaletinde görülmektedir. Geliştirdikleri ilk savunma sistemleri pasif savunma sistemi olan kamuflajdır. Dışa çıkık kemik yapıları ve deri rengi ufak taşların bulunduğu kurak toprak izlenimi veriyor. Bu da onların görülmesini oldukça zor kılıyor. İkinci savunma sistemleri aktif savunma sistemi olan kaçıştır. Üçüncü savunma mekanizması ise kan fışkırtmak. Tehlikeyi fark eden kertenkele kaçışın fayda getirmeyeceğini anlayınca duruyor ve sinüslerine tamamen dolana kadar kan pompalayıp şişiriyor. Alabileceği en büyük hacmi alan sinüsler patlayarak hedefe doğru kan püskürtüyor. Bu sistem bile kertenkelenin savunmasında son ihtimal değildir, ancak en etkilisidir. Yapılan çalışmalar kesin bir yargıya ulaşmasa da bu savunma mekanizmasının temelini kertenkelenin çok severek yediği zehirli harvester karıncalarından aldığını ortaya çıkarmış. Yani kertenkelelerin severek yediği karıncaların zehirli kimyasalları bu mekanizmayı tetikliyor olabilir. Diyelim ki püskürttü ve avcısını korkutamadı. O zaman biraz umutsuzca olsa da son kozlarını oynuyor. Daha büyük gözükmek için avına yaklaşıyor ve kabararak iri bir görüntü vermeye çalışıyor. dört. Boksör yengeç. Sırada boksör yengeç olarak bilinen Libya yengeçleri var. Bu yengeçlere boxer ya da pompom da denilmektedir. Son dönemde Libya yengeçlerinin az bilinen ama oldukça büyüleyici özellikleri ortaya çıkmış. Öncelikle bu türler her birinin pençesinde deniz anemonu tutan bir türdür. Herhangi bir tehlike anındaysa yengeçler iğnelerle donatılmış pençelerini sallayarak düşmanı caydırmaya çalışırlar. Bu şekilde çoğu zaman düşmanlarını geri çekilmeye ikna ederler. beş. Fas Flick Flack örümceği. Kendilerini koruma konusunda başarılı olan örümceklerle videomuza devam ediyoruz. Fas Flick Flack adındaki örümcek çöllerde yaşıyor ve olası tehlikelerden takla atarak kaçıyor. Kendi savunma yöntemi olarak kaçmayı seçen ama bunu da kendine has bir yöntemle yapan bu ilginç örümcek gören herkesi büyülüyor. Öyle ki bilim insanları da bu örümcekten çok etkilenmişler ve hareketlerinden esinlenerek Tabot adlı robotu üretmişler. Yeni üretilen robotun örümceğin hareketlerini taklit ederek Mars yüzeyinde daha rahat ve hızlı hareket edebilecek özelliklere sahip olduğu belirtiliyor.
altı. Hortumlu solucanlar. Hortumlu solucanlar ya da nemertinleri parazit olmayan, genellikle denizlerde yaşayan canlılardır. Vücutları uzayıp yassılaşmıştır ve yüzeyi silli epitelle örtülüdür. Hortumlu solucanlar genelde sular altında yaşarlar. Nadiren de olsa karada karşımıza çıkabilen Nemertia'nın tüyleri diken diken eden özelliği dışarı püskürttüğü kusmuk benzeri pembe uzantı. Aslında kafalarından püskürttükleri bu madde savunma mekanizmasının bir parçası. Dışarı çıkarılan uzantı hortumlu solucanın avını felç ederek hareketsiz kalmasını sağlıyor. Saldırı kabiliyeti ve korkutucu görünümüyle hortumlu solucanlar da videomuzda olmayı sonuna kadar hak ediyorlar. Öyle değil mi? yedi. Elektrikli yılan balığı. Dünyanın en tehlikeli balıklarından biri olan elektrikli yılan balıkları, Güney Amerika'nın kuzeydoğusundaki Amazonlar ve Orinoco bölgelerinde çamurlu ve oksijen bakımından fakir tatlı sularda yaşıyorlar. Vücudunun büyük kısmı aslında yüksek gerilim salan kaslara dönüşmüş elektrik organlarıyla kaplıdır ve altı yüz voltluk bir gerilimle beş yüz wattlık elektrik üretebilirler. Bu yüksek gerilimse onların yanına hiçbir canlının yanaşamamasını mümkün kılıyor. Elektrikli yılan balıkları bu sıra dışı özellikleriyle sadece küçük balıkları öldürürken ayrıca bir insanı da ölümcül olarak yaralayabilecek güçtedir. sekiz. Japon eşek arıları. Dünyadaki eşek arısı türleri arasındaki en büyük türlerden biri olan Japon eşek arılarının bazıları tam beş santimetre büyüklüğünde olabilmektedir. Kanat genişlikleri yedi santimetreyi bulan bu arıların kendileri için güzel, diğer canlılar için korkunç bir özelliği var. Bir canlıyı soktuktan sonra iğneleri diğer arılar gibi vücutlarından ayrılmıyor. Bu da aynı canlıyı üst üste defalarca sokabilmeleri anlamına geliyor. İğnelerinde ise sekiz farklı kimyasal bulunuyor. Bu zehir kurbanların kalbinin durmasına yol açabilir. Hatta ve hatta organ yetmezliğine sebep olarak hayatını sonlandırabilir. Zehir içerisindeki her kimyasalın farklı bir görevi var. Bunlardan biri de diğer eşek arılarını da kurbana doğru çekmeye yarıyor. Oldukça başarılı bir yöntem. Üstelik bu kadarla da sınırlı kalmıyor. Çünkü bu arkadaşlar karakter olarak da oldukça agresif ve korkusuzlar. Yani Japon eşek arılarının bu çok gelişmiş savunma yöntemleri onları hayvanlar aleminin dokunulmazlarından bir tanesi yapıyor.
dokuz. Yavaş loris. Sırada yavaş loris var. Bu hayvanın gözleri karşıdan ne kadar da sevimli görünüyor, öyle değil mi? Ancak bu sevimli hayvanın görünüşünün ardında büyük tehlikeler yatıyor. Dünyanın bilinen tek zehirli primatı olan yavaş loris, zehrini çok esrarengiz bir yerinde saklıyor. Dirseklerinde bulunan zehir kesesini emen loris, zehri ağzına iyice yayarak tükürükleriyle aktive ettikten sonra acımasız ısırığını atıyor. Güneydoğu Asya'da, Filipinler'de ve Çin'de yaşayan yavaş lorisi eğer bir gün görürseniz sakince oradan hemen uzaklaşmanızı tavsiye ederiz. on. Bombardıman böceği. Videomuzun belki de en hırçın hayvanında sıra. Bombardıman böceği rahatsız edildiklerinde patlama sesiyle birlikte karın uçlarından püskürttükleri sıcak ve zararlı bir kimyasal yoluyla tepki gösteren, isimlerinin de kaynağı olan bu savunma mekanizmasıyla ünlenmişlerdir. Püsküren sıvı, böceğin karnında iki ayrı haznede depolanan hidrokinon ve hidrojen peroksit kimyasallarının tehlike anında üçüncü bir odada su ve katalitik enzimler yardımıyla girdiği kimyasal tepkime sonucunda oluşur. Tepkime sonucu oluşan sıcaklık karışımı suyun kaynama noktasına kadar yükseltir ve sıvıyı uzak mesafelere fışkırtabilmesini sağlayan hidrojen basıncını üretir. Kimyasalın yarattığı tahribat, böcekler ve küçük yaratıklar için ölümcül olabildiği gibi insan derisi için de acı vericidir. Bazı topçu böcekleri püskürttükleri sıvıyı geniş bir aralığa yönlendirebilme yeteneğine de sahiptirler. Yani kısacası bu böcekleri sinirlendirmemek çok önemli ve hayatidir. on bir. Pangolin. Pangolin ismini benzersiz görünümünden ve kendine has saldırılardan korunma yönteminden almaktadır. Pangolinin vücudu kiremit gibi dizilmiş büyük keratin pullar sebebiyle kozalaksı görünümdedir. Tehlike anındaysa bu garip görünümlü hayvanlar toz toparlak olurlar. Kafalarını kuyruklarının altında saklayarak kendilerini korurlar. Buysa onların kalkanıyla kendini korumaya çalışan savaşçılara benzemelerine sebep olur. Aslan, kaplan gibi yırtıcılarsa pangolin toplarını saatlerce oradan oraya yuvarlarlar. Pangolinin sert pulları onlara zarar verdiğinde ise pangolinleri serbest bırakırlar. Videomuzun sonuna geldik. Peki sizi bu ilginç savunma yöntemlerinden hangisi daha çok şaşırttı? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.